Ben Oo, maşallah. Şu şekilde. Evet. Bu biraz daha güç olarak zayıf bir kovan. Evet, görüldüğü üzere e, dış tabakta hafiften nem var, su var. Ama bu ızgara sayesinde polenimiz e, ıslanmıyor. Aa, maşallah. Vay vay vay. Şu güzelliğe bak. Ah. Şunlar. Bu şekilde. Evet, bu da güçlü bir kovan. Evet, kovanlarımızda havalandırma çok güzel. Şu en alttaki tabağın e, şu kenarları tamamen ızgara şeklinde delikli hava alması için. Diğer e, polen tabağı da zaten e, seviye olarak bu, buradan biraz yüksek. Onun için e, tabana akan sular e, polenimizi ıslatmıyor.
Evet, bu şekilde polenlerimizi şöyle hem tozunu rüzgarda savuruyoruz. Evet, herkes gücüne göre topluyor. Ha, maşallah. Güç abi, güç. Güçlü kovanlarla çalışın deniyor sürekli. Güçlü kovanla çalışmanın sonucu bu.
Maşallah de. Of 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 of.
Evet, bu kadar maşallah. Yani güç. Her şey güce bağlı. Yarına kalsa sıkıntı yaratacak abi.
Aynen.
Şekilde. İşlem bu. Sürtündü mecburen.
Hı hı.
Evet. Herhalde on bir kovandan aldık. on bir kovandan aldığımız polen bu. Evet, çekmece çıkarken bu şekilde poleni ezdi fazla olduğu için.
Dediğin gibi öyle bir üç dört tane arı verse demek ki dört beş kilo alacak.
Evet, satış sayfamızdan polen siparişi verebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına polen satış sayfamızı ekliyorum. Türkiye'nin her yerine kargoyla polen gönderilir.